Geldin. Daha nasılsın, iyi misin? Hocam. Çok teşekkür
Manisa Bilim Sanat Merkezi öğrencileri Taha Arben Vurgun, Ayşe Nehir Nalbantoğlu, danışman öğretmenleri Sözer Vurgun'la birlikte Şehzadeler Belediyesi'nin destekleriyle bu yıl Samsun'da yapılan Teknofest iki bin yirmi iki yarışmasına katılarak engelsiz yaşam teknolojileri alanında projeleriyle Türkiye birincisi oldu ve aynı zamanda en iyi sunum ödülünü kazandı. Başarılı öğrenciler ödüllerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden alırken Manisa'yı gururlandıran ekibi Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik belediyede misafir ederek altınla ödüllendirdi.
Estağfurullah.
Ziyarette Manisa Bilsem Müdürü Özgür Emeksiz, Müdür Yardımcısı Samet Nalbantoğlu ve TÜBİTAK Teknofest temsilcisi Mine Ay Yıldız da hazır bulundu. Başkan Çelik, Teknofest'in kahramanları başarılı öğrencileri misafir ettiklerini dile getirerek şöyle konuştu.
Biz de kendilerini kutluyoruz, tebrik ediyoruz, alınlarından öpüyoruz. İnanıyorum ki bu çocuklarımız bu tür etkinliklerle aldıkları çok nitelikli eğitimle birlikte çok daha büyük başarılara imza atacaklardır. Ben onların yetiştirilmesinde yoğun emek ve katkıları olan başta öğretmenlerine, okul idarecilerimize, müdürümüze, ailelerine çok teşekkür ediyorum.
Alınan başarının Manisa'yı gururlandırdığını ifade eden Manisa Bilsem Müdürü Özgür Emeksiz ise Başkan Çelik'e teşekkür etti.
Bu süreçte her daim desteklerini hissettiğimiz Şehzadeler Belediye Başkanımız Sayın Ömer Faruk Çelik'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de belediyemizin destekleriyle Bilim ve Sanat Merkezi olarak Türkiye çapında başarılar elde edeceğimize inanıyorum.
Başkan Çelik başarılı öğrencileri altınla ödüllendirirken Teknofest montu giyerek öğrencilerle birlikte Teknofest pozu verdi.
Buradayız efendim.